Gezegenimizde ne kadar çok canlı türü olduğunu hiç düşündünüz mü? Milyonlarca. Peki bu akıl almaz çeşitliliği anlamlandırmaya nereden başlamalı? Bugün bilim insanlarının yaşamın bu devasa kütüphanesini nasıl bir düzene soktuğunu ve her bir canlıya nasıl eşsiz bir adres verdiğini birlikte keşfedeceğiz. İşte karşımızda bu inanılmaz çeşitlilikten sadece bir örnek. Rengarenk, capcanlı. Ama bunun gibi milyonlarcası var. Peki ama bu karmaşanın içinde bir düzen nasıl bulunur? İşte bu sorunun cevabı binlerce yıldır süren müthiş bir bilimsel dedektiflik hikayesinde saklı. Hadi gelin bu hikayenin izini birlikte sürelim. Peki bu devasa organizasyon sorununu nasıl daha anlaşılır hale getirebiliriz? Aslında cevap hepimizin çok iyi bildiği bir yerde. Dev bir kütüphanede. Eğer yaşamı bir kütüphane gibi düşünürsek her şeyin nasıl tıkır tıkır yerine oturduğunu çok daha iyi anlayacağız. Bir anlığına gözünüzle canlandırın, on binlerce kitabın raflara rastgele atıldığı bir kütüphane. Aradığınız kitabı bulmanız imkansız olurdu, değil mi? Tam bir kabus. İşte doğa da aynen böyledir. Eğer bir sistem olmasaydı, canlılar dünyası bizim için anlaşılmaz bir yığından ibaret kalırdı. Sınıflandırma işte bu karmaşaya düzen getiren o sihirli kataloglama sistemidir. İşte bu büyük organizasyon işini yapan bilimin de bir adı var tabii, taksonomi. Yani taksonomi bir nevi doğanın baş kütüphanecisi. Her canlıya ait olduğu yeri gösterir ve en önemlisi dünyanın neresinde olursanız olun herkesin onu aynı isimle bulmasını sağlar. Ama tabii ki bu sistem bugünkü haline bir gecede gelmedi. İlk denemeler oldukça basitti, hatta biraz yanıltıcıydı diyelim. Ama sonra bilim insanları öyle önemli bir şeyi fark ettiler ki bu sınıflandırmanın bütün kurallarını adeta baştan yazdı. Gelin şimdi bu tarihsel yolculuğa çıkalım ve dış görünüşe bakmaktan evrimsel kökenleri aramaya nasıl geçtiğimizi görelim. Her şey Antik Yunan'da büyük düşünür Aristo'yla başladı. Sistemi ilk bakışta oldukça mantıklı görünüyordu. Yaşam ya bitkidir ya da hayvandır. Hayvanları da yaşadıkları yere göre ayırmıştı. Karadakiler, sudakiler, havadakiler. Ama işte burada bir sorun vardı. Bu sisteme göre sırf uçuyor diye bir yarasayla bir sinek aynı kategoriye giriyordu. Sizce ne kadar akrabalar? Pek sayılmaz. İşte bu farkındalık bilimde adeta bir devrim yarattı. Artık canlıları ne yaptıklarına göre değil, kiminle akraba olduklarına, yani nereden geldiklerine göre gruplamaya başladık. Soru artık uçabiliyor mu değil, ortak ataları kim idi? Yüzeysel benzerliklerden evrimsel kökenlere, yani filojeniye geçiş. İşte bu, her şeyi değiştirdi.
Bakın, bu iki resim aradaki o devrimsel farkı mükemmel bir şekilde anlatıyor. Solda sinek kanadı ve yarasa kanadı gibi analog organlar var. İkisi de uçmaya yarıyor, evet, ama yapıları, kökenleri tamamen farklı. Sağda ise homolog organları görüyoruz. İşte burası çok daha ilginç. İnsan kolu, kedi bacağı ve yarasa kanadı. Farklı işler yapıyor gibi görünseler de kemik yapılarına bir bakın, neredeyse birebir aynı. Neden? Çünkü hepsi ortak bir atadan geliyor. İşte doğal sınıflandırmanın aradığı derin bağlantı tam olarak bu. Tamam, fikir harikaydı. Canlıları akrabalıklarına göre sıralayalım. Ama bu devasa işi kim nasıl yapacaktı? İşte bu noktada 18. yüzyılda sahneye bir dahi çıktı. İsveçli botanikçi Carolus Linnaeus. Linnaeus, bu karmaşaya son veren ve bugün bile kullandığımız sistemin temellerini atan kişi oldu. Peki Linnaeus'un dehası neydi? Aslında iki tane müthiş fikri vardı. Birincisi, yaşamı en genelden en özele doğru giden, iç içe geçmiş kutular gibi düşünebileceğimiz hiyerarşik bir sisteme yerleştirdi. İkincisi ve belki de en önemlisi, her canlıya iki kelimeden oluşan evrensel Latince bir isim verdi. Böylece bilim dünyasındaki tüm kafa karışıklığına son verdi. Bu ikili adlandırma sistemi adeta biyolojinin evrensel dili oldu. Düşünsenize, biz burada karaçam diyoruz, bir başkası başka bir isim kullanıyor, tam bir karmaşa. Ama Pinus nigra dediğiniz anda Japonya'dan Brezilya'ya kadar her bilim insanı tam olarak hangi ağaçtan bahsettiğinizi anlar. İşte bu kadar basit ve bu kadar etkili. Peki, bu iki kelimelik isim nasıl çalışıyor? Sistem aslında çok mantıklı. İlk kelime, canlının cins adıdır. Bu onun soyadı gibidir. Yakın akrabalarını belirtir. İkinci kelime ise onu o cins içindeki diğerlerinden ayıran özel bir isimdir. İkisi bir araya geldiğinde o canlının eşsiz kimliği, yani tür adı ortaya çıkar. Pinus nigra örneğindeki gibi Pinus onun bir çam cinsi olduğunu, nigra ise o çamlar içinde siyah olanı olduğunu söyler. Bu kadar net. Şimdi bu hiyerarşi, alem, şube, sınıf falan kulağa biraz soyut ve karmaşık gelmiş olabilir. Ama aslında bunu anlamanın harika bir yolu var. Bu sistemi her canlının biyolojik posta adresi gibi düşünün. Evet, evrensel bir posta adresi. Hadi gelin bu adresin satırlarını birlikte okuyalım. Bu sistemi anlamak için hani şu meşhur Rus matruşka bebekleri vardır ya, iç içe geçen, işte onları düşünebiliriz. En dıştaki, en büyük bebek, en genel kategori. Onu açınca içinden biraz daha özel bir grup çıkıyor. Onu da açınca daha da özel bir grup. Ta ki en içteki o tek, biricik bebeğe, yani türe ulaşana kadar. Ya da şu posta adresi benzetmesine geri dönelim, o daha da net. En üst satırda ülke var diyelim, bu hayvanlar alemi. Bir alt satırda bölge var, bu omurgalılar şubesi. Sonra şehir, memeliler sınıfı, ilçe, mahalle, sokak derken en son kapı numarasına, yani o canlının kendisine, yani türe ulaşıyorsunuz. Harika bir sistem değil mi?
Hadi o zaman bunu gerçek bir örnekle hepimizin bildiği gri kurt ile yapalım. Adresini hep birlikte bulalım. Domain, Ökarya. Yani hücreleri bizimkiler gibi çekirdekli. Tamam. Alem, Animalia yani hayvan. Şube, Chordata yani omurgalı. Sınıf, Mammalia yani memeli. Takım, Carnivora yani etçil. Familya, Canidae yani köpekgillerden. Cins, Canis ve en son kapı numarası. Tür, Canis lupus. İşte bu kadar. Gri kurdun evrensel ve eşsiz biyolojik adresi. Ve bu sistemin çok basit ama çok önemli bir altın kuralı var. Eğer iki canlı, mesela bir kurt ile bir tilki, aynı familya kutusunun içindeyse, ki ikisi de köpekgiller familyasındadır, bu şu anlama gelir. Onların üstündeki bütün daha büyük kutuları da paylaşmak zorundalar. Yani ikisi de mecburen etçil, mecburen memeli ve mecburen omurgalıdır. Bu akrabalık zincirini yukarı doğru asla kıramazsınız. Ama tabii ki hikaye Linnaeus'la bitmiyor. O harika bir temel attı, evet, ama bilim sürekli ilerleyen bir macera. Özellikle son yarım yüzyılda elimize öyle güçlü teknolojiler geçti ki bu araçlar sayesinde o yaşam ağacına çok daha yakından bakabildik ve gördüklerimiz bazı dalları yeniden çizmemizi gerektirdi. Şu baş döndürücü değişime bir bakın. Aristo'nun iki alemiyle başladık, yüzyıllarca böyle gitti. 1969'a geldiğimizde bir dakika, mantarlar ne bitki ne hayvan dedik ve beş aleme geçtik. Ama asıl bomba 70'lerde patladı. Genetik bilimi sayesinde fark ettik ki bakteri diye tek bir torbaya attığımız canlıların bir kısmı aslında genetik olarak o kadar farklı ki onlara yepyeni bir dal açmak zorunda kaldık, arkeler. İşte bu yüzden en tepeye, alemlerin de üzerine domain diye yepyeni ve çok daha büyük bir kategori ekledik. Yani artık sadece kanadı var mı, tüyü var mı diye bakmıyoruz. O günler çoktan geçti. Artık doğrudan canlının kimliğine, yani DNA'sına bakıyoruz. Proteinlerinin ne kadar benzediğini karşılaştırıyoruz, hücrelerinin en ince detaylarına, embriyo halindeyken nasıl geliştiklerine kadar inceliyoruz. Bunlar yanılması neredeyse imkansız kanıtlar. Ve işte günümüzdeki yaşam ağacının en tepedeki görünümü. Üç ana dal, üç domain. Şimdi bir an durup düşünelim. Çünkü bu grafik bize gerçekten inanılmaz bir şey söylüyor. Gördüğünüz o hayvanlar, bitkiler, mantarlar, yani çıplak gözle görebildiğiniz ne varsa hepsi, hepsi o üç ana daldan sadece birinin, ökaryotlar dalının küçücük bir parçası. Yaşamın geri kalan o devasa üçte ikisi, yani bakteriler ve arkeler, tamamen mikroskobik bir dünyada gizli. Gezegeni aslında onlar yönetiyor. Bu insana kendi yerini bir kez daha hatırlatan bir an.
Ve bu da bizi son sorumuza getiriyor. Bu sınıflandırma sistemi, bu yaşam ağacı sizce artık son halini aldı mı? Yoksa bu hikaye hala yazılmaya devam mı ediyor? Okyanusların en derinlerinde ya da belki de başka gezegenlerde yepyeni yaşam formları keşfettiğimizde ya da genetik mühendisliğiyle biz kendimiz yeni canlılar tasarladığımızda bu ağaca yeni dallar eklemek zorunda kalacak mıyız? Kim bilir, belki de yaşamın bir sonraki büyük yeniden düzenlenmesi bizim neslimizin tanık olacağı bir şeydir. Ne dersiniz?